Merhaba arkadaşlar. Bugün yumurta pişirmeyi öğreneceğiz.
Önce tavanı koy istersen.
Dondurmayı da sonra yeriz.
Koy ocağa. Birazcık altını aç. Tamam. Birazcık yağ dök. İçine azıcık. Azıcık yağ dök.
Oh. Mis gibi yumurta yapacağız.
Tamam. O kadar çok dökmene gerek yok. Şimdi yumurtamızı önce yıkamamız gerekiyor. Lavabonun musluğu açar mısın?
Tabii.
Musluğu aç, yıka. Tamam. Yıkadın mı? Kurula şimdi onu peçeteyle. Peçeteyi çöpe at. Tamam. Ver bana yumurtayı. Önce böyle kenara birazcık kırıyoruz. Çatladıktan sonra şöyle açıyoruz. Ve kırıyoruz. Bu kulbundan elini yakmadan tutabilirsin. Şimdi azıcık tuz dök üstüne istersen.
Dur şimdi şunu ver.
Evet, kabuğu çöpe at. Şimdi azıcık tuz dök üstüne yumurtanın. Bak yumurta yanacak, hadi çabuk. Azıcık tuz dök. Tamam. Çok değdirme, tuzluk kirlenmesin. Şimdi üstü de pişsin diye azıcık kapatalım ya da ters çevirelim ama kapatmak daha kolay olabilir. Tamam. Şimdi sen sofraya otur, gel buraya. Ben tabağına koyup sana servis yapabilirim. Oturabilirsin. Ben bakayım pişmiş mi? Pişmiş gibi görünüyor. Tabağına koyuyorum. Evet. Kahvaltımız hazır. Ekmeğimizi banarak yiyebiliriz. Afiyet olsun. Sen de teşekkür etsene. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Hadi ye bakalım.
Tamam.